Pekala. Aynen böyle. Devam. Böyle sürekli bir gank atarsan olacağı bu. Hadi bakayım. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mid lane'de Mel oynuyoruz. Ürünlerimiz şu şekilde.
Arzular istismar
Ben karşımızda Yasuo var sanaraktan Mel aldım ama Sylas geldi. Yasuo top lane'e gitti ilginç bir şekilde. Öyle bir maç olacak. Bakalım Sylas'a karşı ne yapacağız? Merak ettiğim bir şey var. Ben W bastığımda hani Sylas'ın E'sini geri yansıtıp Sylas'a doğru gidiyorumdur diye tahmin ediyorum.
İyi bir lider doğru kararı verebilmeli.
Ama Sylas'ın W'sunun stun'ını yansıtabiliyor muyum? Onu merak ediyorum. Muhtemelen yansıtamıyordur ama denemek lazım. Yani yansıtıp bir de üstüne can çalıyorsam Sylas gibi aşırı OP olur ama onu denk getirmesi zaten çok zor olur. Çünkü W'sunu anlık attığı için Sylas, E'si kadar rahat W basamayız.
Her zaman ilk tercihim.
Ve tutuşturumuz da yok. Sylas elektro tutuştur oynuyor.
Sihir
Ay, Yasuo geldi. Tamam. Şimdi güzel. Yo, Yasuo. Sylas yok.
Merhamet insanı zayıf kılmıyor.
Ha, geldi. Ama çok minyon kaçırdı. Ne yaptı ki bu kadar? Benim pingim var bu arada. Pingim yok gibi görünüyor ama pingim var.
Çatışmasız bir çözüm bulmaya pek niyetli değilsin sanırım.
İlginç bir şekilde bir pingim var. Çözemedim.
Kurt da
Bu ne abi?
benimle düşecek mi?
Ben tutuştur da yedim sanki. Yok, Lee Sin Q'suydu. Level 1 gank attı adam. Pekala. İlginç.
Baş sadece son çare olmalı.
Bu pre mi bunlar acaba? Böyle beraber yapışık ikiz gibi oynuyor adamlar. Yani dereceli ve o kadar da düşük bir lig değil. Neden böyle bir şey yapıyorlar ben anlamış değilim. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geriye düşüreceğiz adamı.
İstikrar sakinlik gerektirir.
Minyon kaybedecek. İttirmeyeceğim. Bak FPS drop oluyor hocam, olmasın bunlar.
Kara gün yaptıklarının hesabını verir.
Minyon beni rahat bırak. Teşekkürler.
Ya acaba ben de mi elektro girseydim var ya, iş yapar Mel'de biliyor musunuz?
Etmezsen pişmanlık yaşanacak.
Briar. Ama tutuşturum yok. Sylas az önce sıçra atmıştı. What the Sylas az önce sıçra atmadı mı? Ping attım. Dur bakayım. Lee Sin kullanmış. Yok, Sylas kullanmamış. Aa, yanlışlıkla lan enter'a basacağım diye elimi çektim. Yanlışlıkla W bastım. Çok büyük hata. Çok büyük hata. Son vuruş yapacağım. Minyon kaybetsin istiyorum ama
Ailemi koru.
pek de başarılı olamadık. Pekala. Aynen böyle. Devam. Böyle sürekli bir gank atarsan olacağı bu. Hadi bakayım. Camplersen olacağı bu. Burada ne yaşanıyor? Bitkinlik. Bir de şifa attı herhalde. Ama biz göremedik tabii. Şimdi karşımızda Sylas gibi bir char var. Feleğin külleri alacağım. Şöyle yapacağım ve devam edeceğiz.
Nihayet aileme döndüm. Acaba sırada nasıl bir sınav var?
Tanrıça oynayacağız çünkü Yasuo var. Lee Sin gibi bir char da var. Sylas da var. Sonsuz karanlık Sylas. Değil mi? Minyon'da geride Sylas neden saçma sapan gank gittiler bot lane'e ve elleri boş döndüler. Lee Sin'le Pre muhtemelen bunlar. Hadi gidelim, ben Sylas'ım, sen Lee Sin'sin.
Anlar geleceğe olan şu an.
Hemen tokatlarız adamları kafasına girdiler. Yani doğrular, erken oyunda bunu yaparlar ama yani bunu yaparken de geriye düşmemeleri lazımdı işte. Ama geriye düştüler. Nar keşke Yasuo'ya ölmese miydi?
Konseydeyken işler çok daha kolay.
Ha, keşke Yasuo bana gelseydi karşım.
Ben daha parlağım.
Bak 2 level diff attık bir de adama. Öyle bir şey de var. Lane'i ittirmek istemiyorum ama. Bak yine geldi. İmdat. Bu adam sürekli beni campleyecek. Değer mi? Ah be. Ama ben çok uzaktayım. E değdirirsem ölebilir. Yok. Lee Sin bana tekrardan gelebilir. O da var. 3'te hiçbir şey yapamayız. Minyon blok yedim.
Onayına ihtiyaç duymuyorum.
Aa, öldüm. Bunlar pre arkadaşlar. Çok belli. Safe oynayacağız. Safe oynayacağız. Adam sürekli campliyor. Minyonları tuttu bizim için, eyvallah. Sylas kayıp. Muhtemelen aşağıya gitti. Sylas yalnız Briar'ın ultisini çalıp bana atarsa ben de ona geri atıp base'ine kadar gitmek istemiyorum adamın, o çok sıkıntı. Ona nasıl bir çözüm bulacağız? Muhtemelen Zhonya alacağım.
Saygısız.
Lane'i ittirmeyeceğim artık. Minyonları auto atakla alacağım. Yani bu Lee Sin peşimizi bırakmayacak.
Liderlik sürekli ve yeni öğrenmeyi.
Aşırı agresifler ve her saniye adam gank geliyor. Şuradan bir E yakalar mıyım? Yok. Ama Sylas'ı dürteceğim. Skill'leri Sylas'a, auto atakları minyonları ata ata bir şeyler deneyeceğiz. Kaçıracak minyonu. Hala öndeyiz minyonda. Ve 2 level diff'imizi koruyoruz. Lee Sin botta. Lee Sin her yerde lan. Oh. Bir FPS drop yedim.
Elde ettiğim her şeyi hak ettim. Artık bundan eminim.
Hiç iyi değildi. Hiç iyi değildi. Az kalsın büyük minyonu kaçırıyorduk. Ultimi çaldı. Şurada bir totem. Nereye gitti benim pingim? Ejder'de de 3 kişiler ama oraya hiçbir şey yapamayız.
Dövmelerin başka neler saklıyor acaba?
Kankam öyle bir giriş yok ya ama.
İşler değişti.
Brand neler yapıyor? Yok.
Her büyük girişimin riski vardır.
İyi, ejderi alamadılar. Şu lane'i hızlıca ittirelim. Şöyle. Oğlum ben 3 kill'i ne ara aldım lan?
Sadece hak eden.
Hiç farkında değilim. Plaka gelir mi? Hadi bir tane vuralım.
Tamam. Buradan plakamızı alırız. Şöyle base'imizi atalım. Şuraya bir totem.
Biraz daha kaynak bulup
Yukarıda yine bir şeyler dönüyor. İlk itemimizi aldık. Sylas da almış ilk itemini. Şu an teleporta ihtiyaç yok. Şu an yürüyerek gidelim. Bir sonraki base'de gerek olursa atarız. Da siz niye ve nasıl öldünüz? Oo, görmemiş oluyorum hocam o.
sabit olan tek şey
Nereye? Dağa taşa skill atıyor adam. Oo güzel. En azından Lee'yi aldı. Shutdown var mıydı Lee'de? Hocam ama minyonum var.
olmalıydım Kino.
Minyonum var, çık. Geliyorum, dayanın.
Hoşbeşe gerek yok. Daha bitmedi.
Hocam ama
Arzular istismar edilebilir.
yani ejderi yapalım bari. Şöyle bir pot basayım. Minyon kaçıramazdım vallahi orada.
Yolumdan çekil.
Ölmedi galiba kimse ya. Yok, ölmedi. Şöyle sizler için bir çiçek. Abone değilseniz lütfen abone olunuz.
İyi bir lider doğru kararı verebilir.
Tamam, Sylas burada. Ne almış bu adam? Ondan almış. Pekala. Son vuruş yapamadı. Feleğin külleri son vuruş yapamadı. Pekala. Siz ama nasıl öldünüz hocam ya? Çok açılamıyorum. Lee Sin her yerden çıkabilir. Görüşüm yok şu an. <laughs> Brand öldü oha. Brand yarım saat önce ölmüştü. Sen de mi doldurulabilir aldın?
Merhamet insanı zayıf kılır.
Ya. Bu adamın doldurulabiliri yok. Bu aşın almış.
Da
Şöyle dürtmeceler.
amansız bir parça.
Baitlemeye çalışıyorum bir yandan. Hani hafif hafif kendimi göstererek hani E atsın da stun atayım diye. Ama yok. Adam yanaşmıyor. O zaman Q ile dürte dürte oynayacağız. Sonra da full kombomuzu atacağız. Değer mi? Kaçtı. Peki. Aa, isim burada değil. Bir an burada sandım.
Pekala.
Savaş sadece son çare.
Kurtçukları yapabilir aslında Briar. Şurayı ben hızlıca ittireyim. Ve yardıma gideyim. Sonra da base atayım. Şöyle bir totem bırakayım da Sylas gelir falan.
Birkaç saatimi gerekir.
Ha, kurtçuk yok tabii ya. Vadi artık. Alamet.
Yorgun düşen kaybeder.
Şimdi ayakkabımızı alalım. Bakayım. Şöyle. Liandry alacağım. V bunu satıp bundan almak worth. Sylas kayıp. Hemen şöyle ışınlanalım. Ben kule altına mı ışınlandım ya? <laughs> Yok ama öyle bir şey. Pekala, top lane'den gelecek hepsi. O güzel, bot lane kazanıyor.
Harekete
Şuraya bir tıklamam gerek gibi hissediyorum. Yasuo kuleyi aldı bile.
benden kaçamazsın.
Hocam yapma be. Adam kuleye tek attı. Vayne minyonumu sal.
Nihayet aileme döndüm. Acaba sırada nasıl bir sınav var?
Ama Sylas'ın mesafesinde durma. E mesafesinde durma. Pekala.
En iyi yalanlar gerçeğe bulanmış olanlar.
Tuttum bak. Vayne auto atak at. Yok mu? Aha. <laughs> Yuumi Q'su yansıttım ama bunu yansıtamayacağım. İmdat.
Ah, konseydeyken işler çok daha...
W'm olmadan yaklaşmak istemiyorum. Ben wave'i ittireyim hocam.
Umut kalmak için benliğimizi saklıyoruz.
İki yük mü?
Güzel. Vayne topladı killleri. Neyse, o kaçtı o adam. Sylas kendini çok geriye düşürdü o hareketleri yaparak en başta. Akıllı olduklarını sanıyorlar ama öyle değil abi.
İhtiyaç duymuyorum.
Ha? Abi face check atmam normalde de adamı ben burada hiç beklemiyordum. Çok hızlı gelmiş. Burada falan bekliyordum ben onu. Benim hatam. Benim hatam. Bu kuleyi alır bu adam. Oo. Oo. <laughs> Aman aman abi, adam zaten kuleyi aldı. Sen her şeyi boşluğa atınca Briar ne yapıyor?
Sadece ufak.
Ama biraz yavaş oynaman lazımdı.
Sözlerinle beni kandıramazsın.
Böyle dodge ata ata. Pek de dodge atamıyorum.
Sabrını sınav.
Güzel. Yasuo'yu keseriz. Ama keşke itmeseydi Vayne adamı M'den.
Hem bedeni hem de
Hocam ben kaçtım. Size iyi günler. TP atalım, biz de şuraya ittirelim. Hazır Yasuo Sylas'la Lee Sin oradayken. O niye yardım istiyor?
elde ettiğim her şeyi hak ettim. Artık bundan eminim.
Hemen şurayı alalım. Yasuo'yu öldürdük ya demin hocam.
Dövmelerin başka neler saklıyor acaba? Aman dikkat!
Yapma. Hocam adam E Q sıçrama attı, bir şey yaptı orada. O yüzden animasyon iptali yaptığı için W basamadım rüzgarına. E hadi bunu alalım bari. Hocam keşke ama minyonlarımı salaydın ya. Güzel, Yasuo'yla Sylas ölüyken bu adam bize bir şey yapamaz. Mı acaba?
Sakin oynadık. Heyecan yapsaydım orada hiçbir şey yapamazdım. Bende kalsın. Hocam yürümeye devam etseydin ölmeyecektin. Briar gerçekten yürümeye devam etseydi ölmeyecekti. Orada E bastı. Menzili dışına çıktığımı sandı herhalde ama. Dur şuna tıklayalım.
Git başkasıyla uğraş.
Bu arada gördüğünüz gibi Mel ulti sıçrayla animasyon iptali oluyor. Aynı Lux'ta olduğu gibi. Briar'ı beklememiz daha mantıklı olmaz mı?
Affetmek her zaman ilk tercihim.
Yasuo burada öldü. Ya da ölmedi. Oğlum gerçekten mi? Kesti ya adam orada Brand'i. Bir şey niye burada değil? Lee Sin ya çalarsa bunu? Neyse Briar baskı yapıyor. Oo. Vurma vurma vurma. Vurma.
Sihir parmaklarımın ucunda.
Hala görüyor. Neyse bir base atalım.
Mezardalar her
Bir base atalım, kendimize gelelim. Buraya TP harcamak worth değil. Topa gidelim. Toptan minyon alalım ve lane'e de ittirelim birazcık. Bu mantıklı bir hareket olur. Ah be. Büyük minyon. Ah, ikisi de öldü. Tek bir minyon alabildim 4 minyon arasından. Gerçekten şaka gibi. Bak şimdi savaşabiliriz Baron'la. Şimdi Baron olabiliriz. Hocam yapmayın ya. Çok savaşıyorsunuz gereksiz.
ne kadar kaba.
Bunlar nerede? Ha, arkasındaymış Vayne'in, görmedim.
Amansız.
Hocam ona tıklanmıyor ki. Tıklamışım, tamam. Güzel, bizim execute'umuz vardı. Öleceğim, tek başına gitme oraya. Güzel. Ultiyi erken attım biraz. İkisinde stack biriktiği için.
Oh. Ne?
İstikrar sakinlik.
Bana da değdi rüzgar. Ben niye ultiye alınmadım? İlginç. Blue'yu al. Oh.
Etrafını incele ve her olasılığı.
Pekala, savaşacağız artık herhalde burada. Vayne keşke adamı bizden itmese. Bunların ultisini aldı. Pekala.
Aileme döndü. Acaba sırada nasıl bir sınav var?
Hocam tek başına bu kadar. <laughs> Tekrar alamıyorum ama işte. Tekrar atıp üstüne gidemiyorum.
En iyi yalanlar
Gelirse bir şeyler deneriz. <laughs> Yani yansıttık yine. Word mü değil ama en azından oyalıyoruz. İnhibitör kulelerini alacağız. Alsaydı E atacaktım direkt. Aldı. Kaç kaç kaç. Orada yapacak çok da bir şeyimiz yoktu. Şöyle itemimizi alalım. Rabadon'a gideceğim ya direkt sonra. Şöyle bekleyeyim. Teleporta gelirler belki diyeceğim de. Sanmıyorum ya, yok.
uyum sağlamak için benliğimizi sertleştirmiyor.
Ultim boşa gitti. Peki. Direkt bitireceğiz muhtemelen şu an. Oo, Briar.
Liderlik sürekli ve hızla öğrenmeyi gerek.
Ultisi var. Ultiyle gelebilir şu an. Brand ultisi çaldı peki. Of, Yunara. Şurayı itelim. Pekala, bitti ya, bitti. <laughs> Direkt adam yok oldu. Pekala. Şöyle kule altında Ah be, kesecektim onu da. Güzel yani Sylas'la Lee Sin akıllı olduklarını sandılar da yani öyle oynanmaz ya bu oyun.